Ne ışık kamyonları, ne ışık şefleri, hiçbiri bu seti görmedi. <laughs> Doğal ışık canavarı bir film abi bu. Şimdi ışık dedin, Steven aynı zamanda görüntü yönetmenliği görevini de hiç kimseye bırakmadığı için ışığı da kendi dramatik ritmine göre yönlendirdi zaten. Film büyük ölçüde doğal ışık ve mevcutta ne varsa onlarla çekildi. Ofisteki floresanlar, kahve dükkanlarının vitrin ışıkları ya da gün ışığının vurduğu cam cepheler. Bu tercih basketbol dünyasının endüstriyel soğukluğunu ve karakterlerin sıkışmışlığını görsel olarak destekliyor. Özellikle iPhone'un küçücük sensörünün her şeyi net gösterme özelliği mekanın tamamını aynı yoğunlukta yakalayarak seyirciye ham ve filtresiz bir his veriyor. Yani Steven geleneksel olarak dezavantaj sayılabilecek bu sınırlılığı avantaja çevirmiş oluyor. Çünkü film izleyiciye belgeselvari bir gerçeklik sunuyor. Ayrıca Filmic Pro uygulamasında yaptığı manuel pozlama ve renk ayarlarını post prodüksiyon sürecinde korumayı tercih etti. Böylece renkler yapay bir stilizasyona uğramadan doğrudan kameradan çıktığı gibi kaldı. Bu da yönetmenin vizyonuyla birebir örtüşmüş oldu.